Nurhak'ta hemşerilerim, hepinize saygılarımla selamlıyorum. Nurhak, bin dokuz yüz doksan bir yılındaki seçilen ilçelerimizden bir tanesi. Bunun gelişmesi, büyümesi bu zamana kadar geri kaldı. on yıllık, dokuz yıllık iktidar boyunca şu Nurhak'a neler yapıldı, neler yapılmadı, hiçbir şey yapılmadığını hepimiz de biliyoruz, siz de biliyorsunuz. Milliyetçi Hareket Partisi'nin iktidara geldiğinde Allah nasip ederse Nurhak'ın bütün problemlerini bildiğimizi söyledim. Ne gerekiyorsa onun yapılacağından kimsenin endişesi olmasın. Nurhak'la ilgili söylemek istediğim en önemli noktalardan bir tanesi bu birlik beraberliğimizle, beldelerimizle, köylerimizle tek vücut halinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin desteklenmesi, şu anda huzurunuzda bulunan sekiz tane kardeşinizi Ankara'ya göndermenizden geçiyor. Buna söz veriyor musunuz? Ne diyorsunuz? Allah nasip ettiğinde tekrar buralara geleceğiz. Sizlerle beraber olacağız. O zaman göreceksiniz çalışmalarımız nasıl olacak, Nurhak'a yapılacak hizmetlerimiz neler olacak. Sizler bizi burada bağrınıza bastınız, kabul ettiniz. Biz de sizleri bağrımıza basacağız. Gereken neyse yapacağız. Bundan kimsenin endişesi olmasın. Tekrar bizleri böyle misafir ettiğiniz için başta ilçe başkanımız olmak kaydıyla tüm teşkilatına ve tüm emeğe geçen arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Saygılar sunuyorum.